Üzüntümüz çok büyük, yüreğimiz sızlıyor. Bu sözlerde M H P lideri Devlet Bahçeli'ye ait. O da Pınar Gültekin'in cinayetiyle ilgili böyle konuştu. Kadınlara uzanan elleri lanetlediğini vurgulayan Bahçeli, İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılıp kaldırılmamasının iyi değerlendirilmesini istedi. Bahçeli, tecavüzle suçlanan Tuma Çelik'in de milletvekilliğinin düşürülmesini talep etti.
M H P lideri Devlet Bahçeli, Pınar Gültekin cinayetini değerlendirdi. Kadınlara uzanan melamet elleri tüm gücümle lanetliyorum dedi.
Üzüntümüz çok büyük, yüreğimiz sızlıyor. Pınar evladımızın katilinin en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyorum. Yalnızca kanuni tedbirlerle değil, ahlaki, manevi, ekonomik, sosyolojik ve psikolojik önlem ve önerileri de devreye almak şart.
Kadın cinayetleriyle ilgili medyaya da görev düştüğünü vurgulayan M H P lideri İstanbul Sözleşmesi'ne dikkati çekti.
Gündemde tartışılan ve Türkiye'nin taraf olduğu İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırıp kaldırmamayı iyi değerlendirmeliyiz. Bu sözleşmeye ihtiyaç olup olmadığını, ne getirip ne götüreceğini objektif kriterler çerçevesinde ele almalıyız.
C N N Türk'ün sorularını yanıtlayan M H P lideri tecavüz suçlaması sonrası H D P'den istifa eden Mardin Milletvekili Tuma Çelik'e de sert çıktı. Rezillik dedi.
Bu tecavüz yeni değil, üzeri örtülmüş. Tecavüz faili alçağın sadece milletvekilliği dokunulmazlığı değil, milletvekilliği de düşürülmeli. Sonra da yargı önünde hesap vermeli. Bebek katillerinin siyasi uzantılarının kadın düşmanı oldukları, masumlara kıydıkları bir kez daha netleşti.
Ve kendilerine aksaçlı diyen yüz bir kişinin sosyal medya düzenlemesine karşı gençlere yaptığı çağrı. M H P lideri bildiriyi Aksaçlı bildirisi değil Akbaba bildirisidir diye yorumladı. Türk gençliğini istismar peşindeler. En başta devrimci gençliğin bunları reddetmesi ve tuzağa düşmemesi lazım ifadelerini kullandı.